Dersini aldın mı Şura? Şura adında bir kız çocuğu vardı. Şura dördüncü sınıfa gidiyordu. Dersleri çok iyiydi. Bütün öğrenci sorumluluklarını yerine getiriyordu ama genel temizliğine hiç dikkat etmiyordu. Şura'nın gittiği okulda bir gezi düzenlenmişti. Şura geziye gitmek için annesi Beren Hanım'dan izin istedi. Anneciğim, okulumuzda bir gezi düzenlenmiş, ona katılabilir miyim? Tabii ki Şuracığım, senin için güzel olur. Ama yine de babana da soralım. Tamam anne. Şura geziye gitmeyi çok istiyordu. Akşam babası gelince babasına, babacığım okulumuzda bir gezi düzenlenmiş, ona katılabilir miyim? Tamam Şuracığım, katılabilirsin. Ertesi sabah Beren Hanım ilk başta Şura'nın babası Salih Bey'i çağırdı. Sonra da Şura'yı. Güzel bir kahvaltı yaptılar. Şura geziye geç kalırım diye düşünüp hızlı hızlı yedi. Eli yüzü her yeri reçel olmuştu. Beren Hanım Şura'ya, Şuracığım servise binmeden önce ellerini ve yüzünü yıka dedi. Ama Şura annesini dinlemeyip cevap vermedi. Servis gelince sanki arkasından at koşarcasına kapıdan fırladı. Öğretmeni, Şuracığım nefes nefese kalmışsın, ne oldu? Öğretmenim çok heyecanlıyım da dedi Şura. Tamam canım dedi öğretmeni. Ardından öğretmeni hemen, çocuğum senin elinin yüzün haline mikrop kaparsın dedi. Şura yanındaki arkadaşı Deha'dan ıslak mendil istedi. Ağzını ve ellerini sildi ama hala ağzında reçel kalıntıları vardı. Şura tertemiz olduğunu zannediyordu. Öğretmeni gezi alanına gelince herkesin inmesini söyleyecekken tekrardan Şura'ya dönüp, Şura bu son uyarım olsun. Ağzını düzgün sil dedi. Şura tamam öğretmenim sileyim dedi. Şura bu sefer reçel kalın Şura'nın ağzındaki reçel kalıntıları bu sefer gitmişti. Servisten çıkınca muhteşem bir lunapark görünmüştü. Şura bütün oyuncakları binmişti. Hepsinin mekanizmalarını güzelce inceledi. Elleri siyah olmuştu. Aynı zamanda arkadaşları da mekanizmaları inceledi. Ama inceledikten sonra ellerini sildi. Şura silmedi. Elleri kapkaraydı. Öğretmenleri evlere gideceklerini söyledi. Şura eve gidince elini yıkamadı. Beren Hanım Şura'nın elini görünce Şura'ya, Şura git hemen ellerini yıka dedi. Şura hemen ellerini yıkamaya gitti. Derslerini yaparken ateşinin çıktığını fark etti. Hemen annesinin yanına gitti. Annesi Şura'nın ağzına dokunur dokunmaz hemen Salih Bey'e haber verdi. Salih Bey hemen işten geldi ve Şura'yı hastaneye götürdüler. Doktor Şura'nın ateşini ölçtü. Ateşi kaç derece diye sorduğunda doktor otuz dokuz derece der. Beren Hanım telaşlı şekilde şimdi ne olacak diye sorar. Doktor cevap vermeden siz odadan çıkar mısınız? Şura'ya bir tane soru soracağım der. Beren Hanım ve Salih Bey odadan çıktılar. Doktor Şura'ya sen temizlik ve hijyen nedir bilir misin?